Hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Videonun başından anlaşıldığı gibi audition çekerek oyuncu olmaya çalışıyoruz. Part yanlış değilsem otuz beşte olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün sizlere amaç şöyle elimde bir replik var. Bir önceki videoda da zaten çekmiştim. Bu repliği sizlere düzgün bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Amaç arkadaşlar repliğin ne olduğu değil. Amaç sizlere repliğin yani duyguyu yansıtabilmekte. Zaten en önemli şey budur. Video fazla <clears throat> uzamasın diye arkadaşlar video başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. İnsanlar, insanlar gerçeğe karşı kördür. Sadece istediklerini görürler. Zihnin hapishanesinde tutsaklar. Sadece, sadece yapmaları gereken bakış açılarını değiştirmek. O zaman, o zaman her şeyi kavrayabilirler. Sadece bakış açılarını değiştirmek. O zaman, o zaman her şeyi kavrayabilirler. Evet, bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bile çok beğendim şimdi. <laughs> Amaç replik değil arkadaşlar. Amaç sizlere duygu yansıtabilmekte. Bana destek olmak amaçlı kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Repliği atayım şuraya. Ezberliyorum. Ne yapayım lan? Hadi görüşürüz.